Hmm, şunları şey yapayım. Ay şunları kalkayım.
Oy oy oy.
Ay Muzaffer arıyor. Alo Muzaffer. Ay unuttum mu? Yok yok kız unutmadım ya. Unutur muyum ben hiç? Tamam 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 Muzaffer. Hadi bay. Kızım bu Şükufe. Şükriye. Şükufe bizi. Şükriye. Koş koş.
Anne.
Kızım. Akrabalarla buluşacağız ve ben bunu unutmuşum. Koş git üstünü giy. Gel kızım git üstüne gel şöyle de saçları toplayayım.
Anne düzgün topla ya, bu ne ya? Keçi boynuzu gibi. Anne keçi boynuzu gibi yaptın. Anne. Bu ne?
Kızım!
Anne.
Aç giy şunu. Şuraya.
<laughs> Tamam anne.
Sok.
Anne katın üstüne kat giyiyorum ya. Çok sıcak hava.
Yaz ayındayız. Kalın giyinmeyiz bak.
Anne yaz ayında kışa giyiniyor.
Yok hayır kızım, yaz ayında soğuk olur havalar.
Bu ne ya? Bu ne?
Kızım giy bakayım.
Bu ne?
He, giy bakayım.
Anne bu ne? Ya anne! Ay.
Şu, ay şu da giy bakayım.
Ya anne! Anne!
Ört kafana.
Ya anne!
Ee,
Anne bırak!
lan soksana.
Ya anne!
Heh, tamam.
Ya anne! Bırak anne!
Oh. Oy. Kızım sıcakladım.
Anne!
Ay.
Anne! Oh ya!
Oh mis gibi oldu.
Ya anne! Bu
Koş koş. Çık geç al. Kızım otur otur artık. Sıcakladın mı? Az bir şey çıkaralım üstünü gel.
Çocuk dedim tabii.
Ee çıkar.
Bunun ne be?
Hatice ne giydirdin bu kıza bu kadar? Kaç kat tövbe bismillah. Yaz ayındayız yaz.
Akraba, ben annemi demiştim akraba. Burada sen ben senin neyin oluyordun?
Sen benim neyim oluyordun? He sen benim ana, anam oluyordun. Yok. Kız çıkaramadım vallahi ya. Dur ben bir, bir yere gideyim. Hadi bir çay içelim Muzaffer. Kahve midir çay mıdır nedir? Pardon. Bakar mısınız? Biz bir, bir iki kahve alalım. Bir tane meyve suyu alalım. Uf, bekleyelim az bir şey. Muzaffer bir kahveleri getiremediler. Ben en iyisi gidip kahveleri alayım. Şimdi siz gidene kadar ben aldım bile. Alamadım ya da.
Abone olmayı unutmayın bu arada.
Kız içme onları.